Olacak? Oyun dili İngilizce.
In Benghazi, we'd been pulled back and forth between the Italians, the Germans, and the British for over 2 years.
Bingazi'de ileri geri gitmiştik. İtalyalılar, Almanlar ve İngilizler arasında 2 yıldır.
We navigated occupied life as best we could, siding with whoever was holding the city at the time.
İşgal altındaki yaşamı idare edebildiğimiz kadar idare etmeye çalıştık. Kim şehri tutuyorsa ondan yana olduk.
It was safer that way.
Bu şekilde daha güvenliydi.
But then Mussolini began forcing Jews in other parts of Libya to move to Benghazi.
Ama Mussolini Yahudileri Libya'nın etrafından alıp Bingazi'ye toplamaya başladı.
Some friends, men I'd grown up with, wanted me to join them and fight alongside the British Army.
Beraber büyüdüğüm insanlardı.
I didn't want to leave my family, but I couldn't just sit around and hope the war wouldn't touch us.
İngiliz ordusuna katılıp savaşmamı istediler. Ailemi terk etmek istemedim. Ama bekleyip savaşın bize dokunmayacağını ummak yetmezdi.
كان بحرة إن سرداسن إيسوق غصة قلنا غراس ولا إني أفتيح آتن الزريح.
Bugün daha da çok asker var pazarda. Sokağı kapatıyorlar ama geçmeyi başardım aralarından.
خصك ما ترد البالية في المتايليتينو.
Çünkü içinizde hala
Dikkatli olmalısın.
أصل حتى يلت أيبا.
bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
سنح سنح ولكن ربي الداري.
Artık küçük biri değilim baba. Biliyorum, biliyorum ama yine de...
إزام لاني غيب إبا وهو
İzem, arkadaşlarının burada. Baba olmaz.
سليمة خصها يتسكر خيكاد.
صدر حد كمون حولاد نكي صدر حد موها ولا نكي
Salima, yapmam gereken bir şey bu. Seninle gelebilirim. Ben de savaşabilirim.
احتاج راك ما تقاور الدمام هذا سترس ياك تسنت ماما.
Burada kalıp annene yardım etmen lazım. Biliyorsun.
أدور تفتو تايبا.
Gitme baba.
هذاك على خيرة اللي تينو.
Merak etme, her şey iyi olacak.
وعدكم.
Eyvallah, iyi seyirler. Kusuri 23. 3. ayın kutlu olsun. Tamam.
We met up with the British forces near Mshili. They were tired but friendly.
Mişili'de bir araya geldik İngilizlerle.
They had their tea and their porters to make them feel at home.
Yorgundular ama dostaneydiler.
But the war was already taking its toll.
Çaylarını içtilerdi. Evlerinde gibi hissettiler.
Water and food were running low, and the desert was as much their enemy as the Germans were.
Ama savaş şimdiden çok büyük bir çeteliğe sebep olmuştu. Su ve yiyecek azalmaya başlamıştı ve çölde çok şey davranmıyordu diyor.
The British knew Rommel. He made them nervous. It didn't take long for me to understand why.
Dostane davranmıyordu Almanlar gibi. İngilizler Rommel'i biliyordu. Onu gergin hale getirdiler. Bunu anlamam çok uzun sürmedi diyor. Bakalım ne yapmışlar. O zaman bir ileri bir geri mi olacağız? Bir İngiliz bir şey mi oynayacağız acaba? Pek öyle değil gibi.
Gentlemen, as we all know, supplies have been scarce.
Tiger'ım var. Beyler, bildiğiniz gibi
To make matters worse, the British have deployed armored units to guard the fastest route to our supply lines.
kaynaklarımız biraz az. Daha da kötü bir durumdayız. En hızlı giden, lojistik hattına giden en hızlı rotayı İngilizler tutuyor.
The way I see it, we either sit and wait for weeks while our supplies take the long way around them in the desert heat, or we strike now, take the lines back and go to bed hungry.
Ya bekleriz haftalarca ve şeyimiz biter diyor, lojistiğimiz biter. Ya da şimdi saldırırız, hattı geri alırız ve yatağımıza tok karınla gireriz.
Yes, we are outnumbered, and yes, we'll have few reinforcements, but the enemy is no match for our panzers.
Sayımız az, desteğimiz de az, doğru. Ama bizim panzerlerimize karşı yapabilecekleri bir şey yok. Ve iştahımıza.
Push forward and destroy the enemy armor.
İleri ilerleyin ve düşmanın panzerlerini alın.
Salvage and recover what we need to secure victory and the path to our supplies. I know we are all running on fumes, but I am taking
Gereken her şeyi yapın ve kaynağımıza erişmemiz için
Çünkü içinizde
the lead on this myself.
gereken her şeyi yapın.
hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Follow me. Let us end this fast.
Beni takip edin ve hızlıca bitirelim. Aleykümselam. Foşik Türbüşü 11. ayın kutlu olsun. <coughs> Oyun yarın çıkacak.
To gain access to our supplies, we must hunt down all enemy armored units, but also protect our own. Remember, we cannot afford heavy losses.
Vallahi koca Tiger'ı verdi. Bunu öldürtürsek
No use to supplies if we have nothing left to replenish. If my command tank is compromised, we will be forced to withdraw.
yazık olur. Ay, Guastatori de verdi.
Meaning no supper tonight.
Saat olarak bilmiyorum. Herhalde harita açıklamışlardı. 9 gibi açılacak olması lazım yanlış değilsem. Şeyden, sosyal medya hesaplarından görebilirsiniz. Yayınladılar onu. Yanlış hatırlamıyorsam akşam 7 Central Eastern European Time'dı galiba. The Central European Time gibi bir şey olması lazım. Dolayısıyla bizim 9'umuza denk geliyor sanırım. Yıl kaç? Bilmiyorum. Tut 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 tut. 250 yapmayalım da bir sonraki binayı falan yapsak iyiydi. Şurada bir mayın şeyi var. Buraya dikkatli ilerleyeceğiz. İleride birkaç tane enkaz görüyorum. Belki kaldırılabilir birkaç tane tank bulabiliriz. Yuh! <laughs> Ne kadar çok mayın koymuşlar. Komandante. Bunu kaldıramıyorum. Aa, popcap yetmiyor. Popcap azmış. Sık bakayım. Oh. Yere sıktı ama olsun. Topu yeter be.
Send our Panzer Pioneer to recover fuel from our wrecked vehicles.
Var.
Every drop helps.
Crusader'ı kaldırabiliyormuşuz. Şu niye Yo, onu da kaldırabiliyor. Basın gazı. Ha, salvage yapabiliyor. Ha. İşin rengi değişti. Gel bakayım. Oyunun Türkçe dil desteği var, evet. Kaldırınca neler diyeceğini bence konuşmayalım. Yok, görmedim fiyat. Ne kadarmış?
Aynı zamanda command tank olarak geçiyor ama görevden dolayı herhalde. Normalde böyle bir durumu yok çünkü. 150 TL mi? O zaman yeni DLC fiyatlandırması muhtemelen öyle olacak. Bundan sonra çıkacaklar için. Oo, MC'ye mi geldik?
Coordinates received.
Guastatori.
Get it done, Guastatori! Coordinates received. Everything in order. Forward.
Bunlar İtalyan piyadeleri. Bunlar gayet iyi iş yapıyor bak. Guastatori'ler. Gerçi Bersaglieri'leri de Enis mi şey mi biri beğenmişti. Özgün beğenmişti galiba. Multi'de denemiştik hatırlarsınız. Gel bakayım sen.
Performing well. Advance.
Advance.
Don't you have pioneers for this?
Bize fiyatı daha düşüktür Koray. Hala ana fiyatı yakalamadık çünkü. Normalde fiyatı daha yüksek oluyor onların. Türkiye fiyatı zamlandı ama hala daha şey değil. Tam fiyatında değil.
Get moving. Quick march.
Hop, mayına bastık.
What do you need? We'll get it fixed. Right, boys?
We have vehicles available in reserve.
Guastatori'lerle bir basalım orayı da. Ne var orada? Orada da bir AT var. Tamam, vadide o zaman şeylerle ilerleyeceğiz. Piyadelerle ilerleyeceğiz.
Oh, fuck! They eat me! Confirm! Kill!
Aleykümselam.
15.99.
Panzer, repair that damage. Ready for orders.
No, normaller ya şu an. Bizim sağlık kitine de ihtiyacımız var ama bir Guastatori daha çağırabiliyorum.
Done what we can. You have something for us?
Gerçi bir tane Guastatori'm inmiş aşağı. Şunları bir geri yollayalım. Sağlıklarını bir toparlayalım. İkinci evi basamadığımız için şey yapamıyoruz.
Orders.
Toparlanın siz burada hemen mi? Tiger Tank.
The Kriegsmarine is looking like a sweet deal now, huh?
Ordini. Şuraya ha medical conversion yapabiliyorduk, doğru. Onu unuttum. Verstanden.
We need work and we need leave.
What do you need?
Get
We shall get there!
Anyone can do it, but we'll do it better.
What do you need? Repair what you can.
Anyone can do it, but we'll do it better. <laughs> Heriflerdeki özgüvene bak anasını satayım ya. Herkes yapabilir ama biz daha iyisini yapıyoruz.
This will hold you for a while.
Ne güzel, canı doldu gibi. Şöyle rahatlatayım. Bu neymiş?
Loud and clear, Commandant!
Anti tank belki lazım olur, alalım. AT de var. AT'yi de bir yoinkleriz.
Enemy infantry killed! Command the war effort needs us!
Tap tap ta ta tap tap ta ta tap. Sonra şuraya yollayalım da yenilensinler be.
Grenadiers standing by. Quick march!
Ne var lan orada? Crusader. Tiger. Bana kalsa şu anki campaign normal gidiyor. Yani çok da şey bir özelliği yok. Asıl campaign'i şeyde göreceğiz.
We need
İtalya'da göreceğiz.
everything on.
Oy ne deliyorlar be. Tank diye demiyorum ama tank gibi tank. Eyvallah, iyi seyirler Bulako.
Fox's finest here.
Ah bir de vurabilseler.
We need work. We can fix that.
Standing by!
<laughs> Desert Red.
Yellow, no slacking! Get going! Fight! Six! Fight! Go! Move!
Şuradan sokuşturursak ilerleyebiliriz. Tiga gider mi bilmiyorum oraya da.
Can see us!
Marder içinden geçti direkt.
Get to it!
Piyadeyle ilerleyelim. Burada AT vardı. Hemen orayı alalım önce. Keşke ben de Tiger gibi dersem nedir ya.
Enemy tank! A fucking big one!
Of. Tek attı direkt.
Forward! Get to cover! Guastatori, ready for orders! Al riparo! Nemici!
Dert delici mi?
We're receiving. Christian, confirm heading. Orders. Get us hold you for a while.
Tiga confirms.
Front, muovetevi! Get those legs going!
Ne çok AT var bu sırada ya.
Down, Lisa!
İki adımda bir AT var. Hop. Black Prince.
Enemy armor has been reduced to scrap.
Düşman zırhlılarını hurdaya çevirdik.
Excellent work, Afrika Korps.
Çok iyi iş.
Our panzers will be filled tonight.
Panzerlerimiz bugün dolu olacak diyor.